Merhaba arkadaşlar, bu anda merhaba arkadaşlar. Şu anda market market kuruyorumun e, bir üçüncü bölümündeyiz. Bu kravat aslında güzel oldu ya. Süper. Merhaba. Hı, tamam. Arkadaşlar e, az önce kayda başlatacağım diye yanlışlıkla kaydı durdurdum. O yüzden üç bölüm oldu, kusura bakmayın. yirmi beş K. yetmiş yedi K mı? Yuh. Ben bunu bu yüz K yaparım abi. Victory. Arkadaşlar eğer Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ben bu parayı bir yüz bin yapıp geliyorum. Ve arkadaşlar şu anda yüz bin K paramız oldu. Buna şimdi çok fena coşacağız.
Lütfen seninle başlamak istemiyorum. Peki gider misin? Allah aşkına şunu geçselim. Bak ya yine gider ayak yüzümüzü patlattı. Anam şapşik sen mi geldin? Allah'ım bu, bu çok tatlı ya. Ben bunu çok seviyorum. Şu çantasına falan bak. Kız sen bununla bunları nereden öğrendin? Ellerinde ateş mi edeceğiz? Kız sen nereden öğrendin bunları? Ne diyorsun, ne yapıyorsun? Ne korkuyorsun? Savaşmaktan mı? Kelebekten mi? Ne alaka ya? Sen anasını aldım kelebekten korkuyor musun? Ya ben senin boynuzunu yerim ya. Merak etme, eğer gözüne girerse ben onu döverim, tamam mı? Gel lan gel bakalım buraya. Neyse sen bunu bakalım. Bugün mini game'ler çekeceğiz. O diyeceğim çok bir sıkıntı yok. Senin üç arkamıza geçelim.
Abi sen iyi bir şey ya. Ha, etraftakileri almadık.
Tamam zaten ismini Parktan yapmışlar. Bayılıyorum. Hemen bir niye ben sana anlatayım arkadaşlar. Bugün sadece ben neyim? Ben miydi lan? Yok, diğerleri vardı bizde. Oğlum Biri bana uğraşsın lan. Evet. Evet arkadaşlar, hepimiz peri arıyormuşuz. Ben daha yeni öğrendim. Neyse hemen şunların
Şunu da koyalım.
ateş etmeyin bak.
Yaşasın ırkımız, ırkımız.
Beni lan beni. İlk adım yeter o adam. Oğlum ya bak.
Elli üç K mı? Ula biz şimdi nane yemedik mi?
Allah Allah Allah. Bana saldırma lan, beni saldırma. Bana saldırı girdi oğlum. Biri yaptı beni. Ha, şunu alayım. Oh.
Kaç o? Ben bu sinemayı tamamlarım birader.
Like atın. Hemen bir sonraki haritaya geçelim. Arkadaşlar bu haritamızın yapımcısı da Birçok kardeşimiz. Bakalım nasıl bir harita yapmış.
Bu çek çut.
Evet. Arkadaşlar kaleler, kaleler, kaleler. Ya kaleleri doğru dürüst Aşamadıktan sonra her taraf duvar
Aa lan burası çok eğlenceli.
Oo, yuvar açmışlar buraya.
Projektör. Film açılmıştır şu anda. Sonra da gidip kendi videolarımı buradan izleyebilirim. Ve, ve, ve Robobi'yi de buradan izleyebilirim. Şu plant ne işe yarıyor lan?
Şakasına söylemiştim, başka haritası da varmış ya. Neymiş? At bulamadım. Evet, çok güzel arkadaşlar. Bu haritanın ismini de on hafta sonra belirleyeceğiz. Hemen başlayalım.
Eee şimdi olayı anladım arkadaşlar. Lan bu harita var ya ne olacak biliyor musun?
Şöyle on bin liramız var. Bir tane koltuğa oturayım. Aa lan bu film çok güzelmiş. Şöyle çaktırmadan bir sıra kaynatayım. Neyse ben buradan size sonra film açarım.
Özlemişim seni ha. Şu görevleri geçmeden önce bir like aşağı vursana lan bir
doksan üç K mı?
Kutu aç. Oğlum çok eğlenceli görevle başlıyoruz ha. Çok eğlenceli ben bu şeyi nasıl zıplatacağım? Neyse deneyelim bakalım. Oğlum bir kişiyi
El Primo Dank. Parayı çek baba birader. Aduket. Ah. Sırtım acıdı ya.
Bundan
Sonunda üçüncü katı alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir günde bu kadar kasan çocuk gördünüz mü ya? Ben görmedim. Bir dakika bekleyin, ben videoyu durdurup hemen şey yapıp geliyorum.
bir ötesini gönder kardeşim.
Arkadaşlar e, yüz K oldum. Lan sen bana kafamı tutuyorsun lan. Lan sen bana kafamı tutuyorsun oğlum. Neyse şunu bir sinirlendirmeyelim yoksa ağzımızı kırar.
Vallahi kardeşim var ya, bu aramızdaki adam bana çok küfür edecek, ben ondan çok eminim. Evet deneyelim hemen. Yalnız böyle troll görevlerde arkadaşlar ben ateş etmiyorum ya. Karşı taraftaki rakibim böyle çok küfür ediyor ya. Vallahi bir şeyler böyle trollüyor. İnşallah bir troll. Hemen bekle.
Açın kapıyı.
Aferin lan, çok iyi oynuyorsun. Yemin ediyorum arkandayım senin ya. Ama kardeşim haberin olsun. Oğlum çok kötü. Bak bir ateş. Oğlum çok iyi vuruyorsun ha. Aferin lan sana. Lan sana on bir gitti mi? Yok bir şey yok.
Dükkanımız kapanmıştır.
Kardeşim vallahi yemin ediyorum benim ha. Geldi ya. Al lan orada. Yo yo güzel. Oha ortak çok iyiymiş lan. Aferin lan. Vallahi ateş edesim geliyor ama kardeşim böyle böyle ya. Ateş etmiyor, ateş sinirleniyor kardeşim benim ya. İyi lan burada kal lan. Kimse gelmesin buraya. Buraya niye bulduk ha? Burada kim? Aha o ne lan? Aha. Lan ben kaçıyorum vallahi kaçıyorum. Lan robot çıktı ya. Vur kardeşim vur, niye vur? Ana yazık lan, robot dövmüş lan adamı. Oğlum bir kurtarsın lan şunu. Ana bak şimdi bak. Vallahi. Kardeşim bir adam çok hızlı. Lan ne gidiyor? Oha adama bak, buradaki yükleri de aldı. Oğlum çok manyak oynuyor lan sen. Bizim takıma geçsene sen. Bizim krallı da geçeceğim sandım da.
Neyse olsun. Gel bak şurada gitar çalan var ya, onu da öldür. Heh, git öldür lan. Sen öldürürsün oğlum, başarırsın bunu. Vallahi öldürdü. Al lan vur. Helal olsun lan. Oğlum lan nereye? Oha. Vallahi gitti. Lan yüklerini almayın lan çocuğumun. Dur. Orada dön bir. Allah. İki tane yüküm kaldı kardeşim orada ya. Neyse ben kaçayım, yoksa yüküm de olabilir. Üç takım kalmış. Allah öldürecek bu beni. Sen yok diye çok korktum oğlum. Ta buralara kadar kaçtım ya. Beni döveceklerdi az kala. Vallahi sağda solda birileri Allah. Herkes geliyor. Yemin ediyorum hep atıyorlar. Bu ne lan? Oğlum peşime takıldı çocuğum. Lan ateş etsem ölmüyor mu? Ha ateş de edemiyorum. Ha öldüm ben. Ben öldüm. Dur. Benim takım arkadaşım öldü, benim kaçmam lazım. Oğlum adamı çok mantıksız bir yere getirdim ya. Buradan çıkacak şimdi. Gel lan gel, az ölürsün. Vallahi vallahi sinirlendim. Gel lan gel, az öldürdüm. Yemin ediyorum az öldürdüm. Neyse öldürdüm. Hadi şunlardan üç kişi kaldı. Oğlum öldürmemiz lazım. Ha tamam, hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. Topla lan topla bunları. Oğlum adam ne oynadı, yemin ediyorum ne oynadı lan. Vallahi kardeşim aferin, kutluyorum seni, helal olsun. Bir insan iki kıyafetten niye çıkmaz ki ya? Çok küfür ediyor ya. Neyse arkadaşlar, ne yapıyoruz? Hemen eşyalarımızı Landi'ye döndük arkadaşlar. Ne Landi'ymiş ya. Ana bizim ücretsiz mega kutum var. Burada da bir şeyler var. Oğlum ne kadar çok bedava şey gelmiş lan. Oo, oha. Sekizli paket. Dur lan karakteri şapka taktiği dedim arkadaşlar. Bu ne lan? Karakterin adı neymiş arkadaş?
Bu o zaman burası full alışveriş merkezi arkadaşlar. Sabahtan beri her şeyi yapıyorum. Abi. Abi sen bir oyuna girebiliyorsan bir girsene.
Bak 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 bir dakika.
Olması lazım ya. Ah varmış. Gel bakalım seni de açayım. Hadi zıpla bakalım. Bir. Çok güzel kutu.
Tam otuz bin aldık. Ben bir tek sadece iki tane yemek masası koyabildim. Abi sanırım şu anda son kattayım diye biliyorum.
Ha süpersin.
Ula ben şimdi nane yemedim mi?
Aa, her, her senin gibi nane.
Neyse şuraya da kurayım. Sonra bitiririm zaten videoyu. Evet arkadaşlar, bugünkü videom da bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.